İngiliz Derin Devleti, siyaset, ekonomi, bürokrasi, medya, kültür, eğitim gibi hayatın pek çok alanına yerleşmiş adamlarını ve uzantılarını kullanarak dünya çapında her an her şeye müdahil olan şeytani bir sistemdir. Yüzlerce yıllık geçmişe ve altyapıya sahip hemen her önemli kuruma, oluşuma ve yapılanmaya nüfuz etmiş küresel organize bir güçtür. Her haksızlığın, hukuksuzluğun, dehşetin, zulmün ve vahşetin arkasında o vardır. Yüzlerce yıldır kendini gizleyen İngilizlerin devleti gerçeğini belgeleriyle deşifre eden tek kişi ise Sayın Adnan Oktar olmuştur. İngiliz Derin Devleti'nin apar topar Türkiye'ye üst düzey bir istihbarat heyeti göndererek camiamıza operasyon yapılmasını, televizyon kanalının ve internet sitelerinin kapatılmasını, Sayın Adnan Oktar'ın tutuklanarak müebbet hapiste cezalandırılmasını talep etmesinin ve bu sebeple birçok politikacı, bürokrat ve devlet kurumuyla temaslarda bulunmasının asıl sebebi budur.